Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan E Y T açıklaması. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, E Y T konusunda bu ay sonuna kadar bu işi neticelendireceğiz. Şu anda ilgili bakan arkadaşlarım çalışmaları sürdürüyorlar ve inşallah ay sonuna kadar da bunu karara bağlayacağız. iki bin yirmi üç E masamızdan bunu kaldırarak inşallah girmiş olacağız, dedi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-Azerbaycan Türkmen Devlet Başkanları birinci Zirvesi'ne katılmak üzere Türkmenistan'a hareket etti. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Esenboğa Havalimanı'nda Türkmenistan ziyareti öncesi gazetecilerin sorularını cevapladı. Erdoğan, Türkmenistan Devlet Başkanı Serdar Berdimuhamedov ev sahipliğinde Avaza'da tertiplenecek Türkiye-Azerbaycan Türkmen Üçlü Zirvesi'ne katılmak üzere birazdan yola çıkacağız. Dışişleri Bakanlarımızın ön hazırlıkları tamamlamalarının ardından devlet başkanları olarak böylelikle yeni bir işbirliği formatını daha başlatıyoruz. Ortak tarih, dil ve kültür bağlarımızın olduğu Azerbaycan ve Türkmenistan'la işbirliğimiz her geçen gün güçleniyor. Dayanışmamızı daha da geliştirme potansiyeline sahip olduğumuz da aşikardır. İlişkilerimizi güçlendirmeye yönelik çalışmalarımızda mevcut bölgesel ve küresel gelişmelerin sunduğu imkanları da göz önünde bulunduruyoruz. Avaza Zirvesi, bu gayretlerimizin en yeni ve somut örneğidir, dedi. Enerji, ulaştırma ve ticari konuların zirvenin ana gündem maddelerini teşkil edeceğini ifade eden Erdoğan, bu vesileyle ayrıca, ilişkilerimizin ahdi zeminini kuvvetlendirmek üzere muhtelif anlaşma metinlerini de imzalayacağız. Böylelikle enerji, ulaştırma, ticaret, ekonomi, gümrük, eğitim, bilim ve kültür alanlarından sorumlu kurumlarımız arasında etkin işbirliği mekanizmalarını desteklemiş olacağız. Avaza'daki görüşmelerimizde bölgesel ve küresel meseleler hakkında da fikir teatisinde bulunacağız. Maksadımız, sadece üç ülke halkı için değil, kardeş Türk devletleri ve bölgemiz için daha müreffeh ve güvenli bir gelecek inşa etmektir. Başta Türk Devletleri Teşkilatımız olmak üzere, çok taraflı platformlardaki işbirliğimizin geliştirilmesi de hedeflerimiz arasındadır. Zirvede alınacak kararların bu gayretlerimizde bizlere yardımcı olacağına inanıyorum. yirmi birinci yüzyılın bir Türk asrı olması için çalışmaya, dayanışmamızı artırmaya, kardeşliğimizi her alanda perçinlemeye inşallah devam edeceğiz, ifadelerini kullandı.
Kumluca, Finike ve Demre ilçelerimizde genel hayata etkili afet bölgesi kararı alınmıştır. Diplomaside çevremizde bir güvenlik ve barış kuşağı oluşturmanın adımlarını atarken, ülkemiz sınırları içinde ise vatandaşlarımıza devletimizin gücünü ve kerim vasfını her fırsatta hissettiriyoruz, diyen Erdoğan, Türkiye, özellikle afet yönetiminde ve afet sonrası yaraların sarılmasında dünyada örnek gösterilen bir ülke haline gelmiştir. Son Düzce depreminde nasıl vatandaşlarımıza devlet nerede sorusunu sordurmamışsak, Kumluca, Finike ve Demre ilçelerimizi etkileyen sel ve su baskınları sonrasında da tüm imkanlarımızı insanımız için seferber ettik. Bu kapsamda olayın ilk anından itibaren hem müdahale hem de iyileştirme çalışmalarını başlattık. İçişleri, Tarım ve Orman ile Kültür ve Turizm Bakanlarımızın hemen bölgeye intikalini gerçekleştirdik. Bakanlarımız, bölgede yürütülen faaliyetlerin koordinasyonuyla bizzat ilgileniyor. Toplam on üç bin iki yüz dekar tarım arazisi ve seralarda zarar meydana gelmiştir. Ayrıca konut, işyeri ve araçlarla ilgili zarar tespit ve temizlik çalışmaları devam ediyor. AFAD koordinasyonunda ilgili kamu kurumları, sivil toplum kuruluşlarının, gönüllülerimiz ile birlikte toplam bin sekiz yüz dört personel, üç yüz doksan beş araç ve iş makinesi görev yapmaktadır, ifadelerini kullandı. Afetin etkili olduğu Kumluca, Finike ve Demre ilçelerinde genel hayata etkili afet bölgesi kararı alındığını açıklayan Erdoğan, ayrıca S G K ve vergi borçları ertelenmiştir. İlk etapta AFAD'dan yirmi milyon lira. Esnaflarımızın zararlarını gidermek için, Ticaret Bakanlığı ile Türkiye Esnaf Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatif Birliklerinden elli milyon lira, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nden otuz milyon lira, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan iki virgül beş milyon lira olmak üzere, toplamda yüz milyon lirayı aşkın bir destek bölgeye gönderilmiştir. Bunların yanı sıra KOSGEB'den afetten zarar gören her bir esnafımız için iki yüz elli bin liraya kadar faizsiz acil destek kredisi imkanı sağlanmıştır, şeklinde konuştu. Devletin ilgili tüm kurum ve kuruluşlarıyla afetzedelerin yanında olmayı sürdüreceğini kaydeden Cumhurbaşkanı Erdoğan, buradan bir kez daha Antalya'ya geçmiş olsun temennilerimi iletiyor, Rabbim ülkemizi her türlü afetten, musibetten muhafaza buyursun diyorum. Türkiye-Azerbaycan TÜRMERK Üçlü Zirvesi'nin ülkelerimiz, bölgemize ve Türk dünyası için hayırlara vesile olmasını diliyor, sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum, ifadelerini kullandı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan, yarın düzenlenecek Türkiye-Azerbaycan Türkmen Devlet Başkanları Zirvesi'nde pek çok konu başlığı öne çıkıyor, ancak enerji meselesi özellikle Rusya-Ukrayna savaşı ile en öne çıkan başlıklardan biri. Türkmen gazının dünya pazarına sunulması ve taşınması noktasında Türkiye'nin alternatif rotalardan biri olması bekleniyor. Bu bağlamda yürütülen çalışmalarda hangi aşamaya gelindi sorusuna, bu konuyu Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov ile daha önce bir araya geldiklerinde görüştüklerini ve bu konuda Türkmenistan Devlet Başkanı Berdimuhamedov'un hassasiyetlerini gördüğünü söyledi. Avaza zirvesinin ağırlıklı olarak doğal gaz konusundaki adımı atmaya yönelik olduğunu açıklayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, onun için Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı'nın da şu anda bu zirvede bizimle beraber olacak. Orada bu görüşmeleri yapacağız. Tabii bir diğer tarafta da İlham Bey'in olması da bu süreç için önem arz ediyor. Bunları orada üçlü olarak konuşacağız. Temennim odur ki Türkmen gazını ülkemize Hazar üzerinden getirelim açıklamasında bulundu.